Test sistemleri dediğimiz yapılar nihai kullanıcı tarafından, talep makamları ve ihtiyaç makamları tarafından talep edilen sistem özelliklerini doğrulamak için kullandığımız yapıların geneline verdiğimiz bir isim. Biz ALTINAY Savunma Teknolojileri olarak kara, hava ve deniz platformlarına yönelik kritik alt sistemlerin test edilebileceği altyapıları veya test sistemlerini geliştiriyoruz. Somut bir örnek vermek gerekirse bir hava aracının havada kritik bir kablosunun kesilmesi veya çıkmasından dolayı oluşacak etkinin nelere mal olacağını veya bu etki oluşsa dahi sistemin zarar görmeden yere indirilmesi gerektiğine yönelik bir senaryoyu düşünelim. Bu senaryoyu hiç hava aracını zayi etmeyecek veya tehlikeye atmayacak şekilde geliştirdiğimiz test sistemleri yardımıyla yerde simüle edip doğrulayabiliyoruz.
Iron Bird kavramı aslında havacılıkta iyi bilinen, iyi tanınan bir kavram. Özellikle sivil havacılıkta, keza askeri tarafta da tanınırlığı, bilinirliği yüksek olan bir kavram. Türkçesine demirkuş olarak çeviriyoruz. Aslında bir uçağın alt sistemlerinin neredeyse tamamına yakının yerde birebir modellendiği ve sadece kendi fonksiyonlarını değil, aynı zamanda birbirleriyle beraber nasıl çalıştığını da test edebildiğiniz, bir anlamda basit bir tabirle ifade etmek gerekirse yer uçağı diyebileceğimiz bir test sistemi.
Buradaki amacımız hem ürünün istenen çıktıları verdiğinden emin olmak, ayrıca gelecekte gerçekleştirilebilecek ve ürüne zarar verecek tehlikeli testleri, bu testleri yapmaya gerek kalmadan yerde veya fabrika ortamında veya laboratuvar ortamında doğrulamak veya bu ürünlerin karşılaşabileceği olası tehlike senaryolarını veya acil durum senaryolarını yine test ortamlarında, laboratuvarlarda veya yer ortamı diye tabir edebileceğimiz yerlerde simüle etmek suretiyle ürünün böylesi dış etkiler kapsamında nasıl davranacağını ortaya koymak için geliştiriliyor.
Bu anlamda Iron Bird Türkiye'de bugüne kadar yapılmış en komplike, en sofistike test sistemlerinden de bir tanesi. ALTINAY Savunma'nın bir iştiraki olan TAAÇ, dünyada bu karmaşıklıkta bir test sistemini geliştirmiş ve devreye alabilmiş nadir şirketlerden bir tanesi. Sadece şirketin adı değil, ülkemiz mühendisliği adına da iftihar kaynağı olan bir proje aslına bakarsanız. Nitekim ilk olarak Hürjet platformunun Iron Bird test sistemini TAAÇ olarak geliştirip devreye alma şansına nail olduk. Bu süreç neticesinde Hürjet'in ilk uçuşu öncesinde bütün kritik alt sistemlerinin kritik testleri bu test sistemi üzerinde gerçekleştirebilmiş oldu. Hürjet'teki bu başarının ardından bir sonraki hedefimiz olan Kaan'ın da Demirkuş test sistemini geliştirme sorumluluğu TAAÇ'a verildi. Burada Hürjet'ten edindiğimiz tecrübenin çok büyük faydası oldu. Geliştirdiğimiz bu kabiliyeti çok daha hızlı bir şekilde implemente ederek Kaan'ın agresif takvimine uyum sağlayacak bir şekilde faaliyetleri yürütüyoruz. Demirkuş test sistemi uçağın aslında kritik alt sistemlerini bünyesinde barındıran bir test sistemi. Bu kapsamda uçuş kontrol eyleyicileri, ikincil eyleyiciler, hidrolik sistem, uçuş kontrol bilgisayarı, hatta iniş takımları eyleyicileri gibi kritik alt sistemlerin tamamı test sistemi içerisinde yer alıyor. Ve bunların fonksiyonlarını doğru bir şekilde yerine getirmesiyle beraber birbirine entegrasyonunda da her şeyin yolunda gittiğini, doğru çalıştığına emin olmanız için çok önemli bir test sistemi statüsünde.
Bu anlamda uçağın ilk uçuşunu yapmadan önce birçok alt sistemi aynı anda görebilmek ve test edebilmek adına çok kritik öneme haiz. Aslına bakarsanız uçaklar, helikopterler, hava araçları o dışarıda gördüğümüz yapının altında birçok alt sistemden oluşuyor. Bu alt sistemleri genelde aklımıza getirdiğimizde önce akla gelenler motor olur. Daha sonra ya uçuş kontrol eyleyicileri olur. Yani uçağın havada manevra yapmasını, havada kalmasını sağlayan kontrol yüzeylerini hareket ettiren mekanizmalar ya da yine akla ilk gelen alt sistemler iniş takımları olur. İniş takımları konusu gerçekten çok kritik ve önemli bir konu. Çünkü kabiliyet ve tecrübe isteyen bir konu. Nitekim dünyada da bu alanda uzmanlaşmış şirket sayısı iki elin parmaklarını geçmez. Global ölçekte böyle bir kabiliyete sahip olmak ülkemiz açısından çok kritik. Çünkü geliştirdiğimiz birçok platform var. Bunların hepsini geliştirebilmemiz için sahip olmamız gereken kritik kabiliyetlerin başında belki de iniş takımları, motor gibi büyük bileşenler yer alıyor. İşte burada TAAC'a verilen rol bu anlamda çok önemli. TAAÇ bir Altınay Savunma iştiraki olarak Türkiye'nin iniş takımları geliştiricisi. Tasarımdan üretime, montajdan satış sonrası hizmetlere kadar uçağın, helikopterin ya da bir başka aracın yaşam döngüsü boyunca her zaman geliştirebilecek, modifiye edilebilecek ya da bakımının tutumunun yapılması gerekecek her durumda TAAÇ Türkiye'nin çözüm merkezi iniş takımı anlamında. Türkiye'nin iniş takımları çözüm merkezi olarak TAAÇ bugün hemen hemen Türkiye'de geliştirilen ve gelecekte geliştirecek olan bütün platformlara bu konuda destek verebilecek kabiliyete sahip. Nitekim Milli Muharip Uçağı'nda iniş takımlarını TAAÇ geliştiriyor. Aslında bizim şu anda geliştirmekte olduğumuz platformlarımız bugünkü halleriyle kalmayacaklar. Yaşam döngüleri boyunca birçok iyileştirme, birçok geliştirme yapılacak. Bu süreçler içerisinde Iron Bird test sistemi gibi bir sisteme sahip olmak da büyük bir önem arz ediyor. Neden? Çünkü bu geliştirmeler ve değiştirmelerin tamamına yakını uçaktan önce Iron Bird test sistemi üzerine yapılarak test edildiği zaman havacılık anlamında birçok riski de bertaraf etmiş oluyorsunuz. İşte doğru mühendislik ve doğru tecrübeyi sahaya daha test noktasında bile yansıttığınız zaman uçak üzerinde karşılaşabileceğiniz problemleri önceden buralarda test ederek riskleri de minimize etmiş oluyorsunuz.